Engellediğim haritanın gelmesi.
Aa, ne yapalım abi?
Ben <clears throat> keser sapı hattına gidiyorum. Ölüm hattına ya.
Tamam abi ben de geleyim. Ya illa kamuflaj giyip arkamıza bayrak mı asalım kelimesi beni üzdü açıkçası yani. Bu mu yani şimdi? Kamuflajı canım sevdiğim için giyiyorum anasını satayım yani. Bu ne? Bayrağı ne? Bayrak mı battı? Bayrak asınca ne oluyor yani? Neyse. Öyle düşünsün. Allah'a emanet olsun. Abi ben sağı mı tutayım? Şöylemesine. Heh, tamam. Heat'e geçeyim. Ve tutmasın. <laughs> Full odak attık da ne oldu? Oy oy.
<laughs> E75 oraya remledi.
Ne demek yoldaşım? Tekrardan beklerim. Belki girer diye attım. Allah'a emanet ol. Ömer yoldaşım. Kendine iyi bak. <clears throat> Belki bir ihtimal tuttururuz lan. Dur bakayım. Şuradaydı değil mi? Onun tam paleti çıktı zaman. Hadi oğlum biraz daha biraz daha. Zaten inanmayarak atmıştım.
570 niye vuruyor bu tank?
İnanmışlar 705'ler oradan da. Abi sorma ya. Düşük rollüyor. Biliyorsun. Eskiden bu kadar da değildi. Heh. Geleceğim artık sendeyim. İyi geceler. Plat arkadaşına da selamlar ve aleykümselam Aydın abi. Ömer yoldaşın sana selam var.
Aleyna aleykümselam, ben Ömer. James Mont. Nick'i yazmış 007.
Ulan bunu ilk defa görüyorum. Tövbe yarabbim. Almanca sekme kıvılcımını gördük.
Aa, 705. Oğlum.
Tutmuyorum abi. Ne yapalım, yüklenelim mi abi? Badger geliyor. Abi yesin değil mi orada?
Hı hı.
Hop.
<laughs>
O kadar bak et full odak at. İşte Maraşlı Kuzey'in bunları görmesi lazım. Full odak at. Da işte. Varan 3 herhalde. Full odak kazası. Biz de biliyoruz yani. 2000. Abi senin atışını mı engelledim?
Hı hı.
Aga be. Diyeydin abi keşke. Ananı sat.
Olacak.
Var mı abi?
Öyle şeyler ilerletecek biri değilim biliyorsun.
Yok abi biliyorum da. Ulan Badger, ulan Badger. Arkadan da Gusor gelmiş.
ESD de gelmiş.
Abi Badger bana kerkiniyor. <laughs> Gel gel bakalım.
Aa, boşluğunda kaldı. Benim hatam.
Yok estağfurullah abi. Dalıyorum. Dalamıyorum. Dönemiyorum. Heh. Hı. Arkadan da Hori mi? Abi.
ESD attı.
Ne çekişmeli bir maç oldu da. Abi arkada Hori. Abi ben Hori'ye mi döneyim? Anasını satayım. Abi Hori'den saklanabiliyor musun?
Hı, saklandım.
Tamam abi.
Abi ben oraya doğru yükleneyim diyeceğim de bitirdiler orayı. Tamam güzel. Çok iyi. Tamam. Bitirir herhalde Jagdpanzer.
Ben de öyle hayal ediyorum. İyi tatarsa her türlü yer.
Ah. Ah. Oh be.
Basayım mı? Açı al sen.
Tamam abi.
Dur gösterecek.
Patlayıcı. Patlayıcı 237 helal lan. Tabi taret geride ya. Ha, ben bir tur daha göstermeyeyim ona, patlayıcı atıyor. Ananı satayım. <laughs> Tuttururum diye düşündüm ya. <sighs> 1878. Iron Man. Iron Man. Hepsi tek atışlık ha ulan. Aman abi patlayıcı atıyor ha. Atıyordu. Bilmiyorum şu anda. Helal abi. Bir de rem mi yapsam?
Benden önce yükleyecek değil mi?
Aynen abi. Bir iki saniye önce hem de. Aman aman aman. Oh çok iyi. O mu attı ha? 60 TP şeyin arkasına gidiyor. Hadi bakalım. Abo 3 can anasını satayım. Umarım patlayıcı atmayı düşünmez. Eyvah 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 eyvah. Helal be abi. Harbiden <laughs> gayet iyiydi.
Vallahi rastgele attım.
Yalan atış. Talha abi de diyor yalan atış.
Vallahi yalan attım. Yemin ederim. Master verdi.
He, şimdi bu atışı nereye koyacağız? Floda mı koyacağız? Neye koyacağız? RNG'ye koyacağız tabii ki.
Helal be. Adam öttürüyor ya.
Moikai diye biri yazdı. Yılın en şey şanslı atışı diye.
O heriftir herhalde.
Yok o değil.
Değil mi?
Yok. Dur bakayım kim bulacağım.
Eksi bir K yemişiz ya.
Bu sensin DZT. Evet DZT.
DZT mi?
<laughs> Absolut.
Çok güzel ya. Arada böyle yüz güldürüyor işte.
Ya başka türlü başka şeylerde de sevemezsin ki.
Aynen.
Sevilecek bir şey yok çünkü. <laughs>
Sorma abi ya.
Ama hakikaten bayağı kaliteli maçtı yani.
Hı hı.
139K şey yapmışız. Para bırakmış maç.
Kaç?
Ama şey kemik kemiksiz 31.
Bana bana eksi ya. Hı? Bana kemiksiz eksi bir abi. Öldüm ya.
Master'ı verdi. Bir 3, 4, 5, 6, 7 tane bröve verdi işte artık. <laughs> Bir dünya bir şey.
Abi sende 430 vardı değil mi?
Evet.
Öyle bir şey yapan belki. Belki.
Ulan çok tatlı vurdu be. Vallahi çok tatlı vurdu.
Gidişini gördün mü abi merminin?
AP'ydi bir de yani düşün. Yiğit de değildi.
Hmm.
Tabii
Overmatch dedi büyük ihtimal. Çatıda.
muhtemelen.
Zor diye 152 milyon.
<laughs>
Gülle.
Harş diye bir ses geldi. Ama RNG'nin haricinde de bence ben hak ettim o maçı ya.
60 tepe. Hı.
Değil mi?
Ettin abi. Güzel oynadın ya. Yani ben de biraz atışlar hep zor zor gitti. İmkansız atışlar da denedim ayrı konuda. Güzel ama güzel. Güzel yaptık abi. O sende de var.
Tabii. Aldım.
Şey o 3D.
Açtım da. Hı hı. O
Çürümüş yumurta 3D.
3 şeyi vardı. Bir seviye attırdım. Kaç altı 700 altın mı öyle bir şey vermiştim. Kaç para? 700 altın değildi herhalde. Başka bir şey. 400 müydü öyle bir şeydi. Hı. Omuz omuz arkadaş. Omuz omuz.
Nereyi patlatalım abi? Sağı patlatalım mı?
Bilmiyorum ki. Sana eşlik edeceğim ben.
Tamam abi.
Sağ derken şey sahili mi?
Sağ tarafa aha. O avcıları falan temizleriz belki orada.
O olur.
Nasıl?
Normalde ben şeye çıkıyorum. Şu ön tarafta bir kuytu var ya. İşaretlemiyorum şimdi.
Afiflerin orada spot yaptığı bölge mi?
Şunun az daha ilerisini düşün.
Ha.
İlerlemede duruyoruz ya.
Hı hı.
Normalde.
Boy.
The boy.
Soldan. Orası çukur.
Ha, doğru. Benim oyun gözükmüyor mu gerçekten ya? Abi.
Hı.
Çok mu kötü gözüküyor oyun?
Ne alaka?
Ne bileyim o Maraşlı Kuzey çok karanlık maranlık çart çurt deyince
Buradaki tepelikleri düzenlemeleri çok güzel oldu.
çok iyi oldu ya. Avcılara lanet oldu.
İçeriye kadar girdim ben.
Tamam abi, ben de burada gövde üstünü kullanacağım. Taretimi kullanacağım.
Paletli vurdum bu arada.
Hı hı. Önce STB'yi alalım değil mi? Ana. Ayt.
İstiyorsan bir iki mermi alırım.
Yok abi yok. Güzel oynayalım da. Hı.
Kupala.
Aga be. Aynen. Ben direkt Heat'e geçtim abi. Aks. Uğraşmayayım diye. Ha, pes mi etti bu? Zort.
Şuradan bir yalandan bir kafa uzatacağım. Kim var kim yok göreyim diye.
Abi E50 de bu yana gelmiş.
E, ha onu söyleyecektim şimdi.
Aynen. Hadi ben. Heh.
Adam diyecek ki oğlum ünlü İsveç topu bende var. Bu adam nasıl nişan almadan vuruyor diye. Sovyet gücü power ama.
Ha. Sovyet yumruğu ha? Kafanı patlatacak Sovyet Tom. <laughs> Dızo.
Desteğe geleyim mi?
Olur abi. Ops. Sakin ol Dızo. Al suratından. Eline sağlık abi. Ben dümdüz sürüyorum abi artık bu desede. Yani dümdüz derken.
Bu des atınca söyle.
Tamam abi. Tabi bir anda sol yapacağım şuradan. Böyle. Sonra böyle. Belki bir umuttur açmak. Yok.
Aga be.
Yiğit ile işim kalmadı artık.
Hı hı.
Geliyorum. Ahet. Tacım. Sende ne var ne yok. Yiğidim. Zeyzey ne yapıyor Zeyzey? Ulan konvoy üstünden geçti ha. Allah'ın sevdiği kulusun. Yüklendi.
Ops. Aman abi. Hadi be. Yüklüyorum abi de patlayıcı.
Ben aldım.
Deliciye geçiyorum. Geber.
Konvoyun açısı var. Dikkatli ol.
Aynen.
İşte abi bak böyle kafa dengi adamla oynayınca çiçek.
Tabii abi.
Ulan buradan tutturdu ya lan, leğen gibi eğim vardı.
<laughs> Leğen.
<laughs> Vurdu bir de utanmaz herif. <laughs>
Benimkiler biraz zor oldu da. Çok güzel tank ama 430 ya.
Aa,
Ananı.
sen onu yersin. Ben salıyorum.
Hı hı.
Robert Lewandowski'ye gidiyorum.
Tamamdır. <laughs> Umarım tek atmaz. Evet be Aydın abi. Bu ikisini de abimle wot keyfisi diye atarım YouTube'a.
Bu güzel maç oldu. Cidden iyi maç oldu.
Güzeldi abi.
Hem hızlı oldu hem iş yapmamız gerekenleri yaptık.
Aynen. Bakalım ne kadar kar bırakmış bu.
Zifiri karanlık. <laughs>
Ya Rabbel Alemin ya.
Ya Rabbel Alem.
Adam
Bu arada ne aldık? Bir tane özel bir ödül aldık.
ne aldık ya, silah arkadaşları.
Ya herkese nasip olmaz.
Abi. Bir tane de çelik duvar vermiş.
İyi vurmuşsun ha 4300. Ben de sana 3700, arada iki mermi var.
Aynen abi.
Bir mermi mi iki mermi mi ne var?
Aynen abi. 18, 13, 10. 17, 13, 9. Yani ben daha çok atmışım. Bir mermi fazla atmışım. 10 deliş. Bir VT'ye patlayıcı soktum ya abi.
Hmm.
O biraz şey yaptı o. Seviyorum avcıları zorbalamayı ya. Abi.
Gel lan buraya falan. Sen abi de Rhino seviyorsun değil mi Rhino?
Hı hı, kara köpek seni deyip.
Gel bir çift Rhino yapalım abi. İstersen tabii.
Olur. Ben Rhino'yu oynarım ya.
Aa.
Rhino herkes ya, ben gariban babası gibiyim ya o kadar. <laughs> Sevilmeyen tankları seven adam.
<laughs> Aynen abi bu arada. Kesinlikle öyle. Rhino değil, nerede leş tank var onları <laughs> seviyor Talha abi.
Nerede leş tank var onları.
İyidir Zeynep. Zeynep tankın lakabı mı abi?
Yok. Yok. Taha'nın kızının, büyük kızının ismi.
Hmm. Ha, sen de soru sormuştun herhalde abi, tamam.
Ha, çok çataloz ya.
Allah bağışlasın abi.
Allah Allah başlasın. Hastalığını göstermesin.
Allah Allah bağışlasın. Amin. Allah.
Rhino sevmeyen bence vahşi cazibe izliyordur kardeşim.
Düşeyli mi oynasam havalandırmalı mı oynasam? Düşeyli oynayayım.
Benim Rhino standart. Turbo düşey sürgü diye. Şey, turbo düşey havalandırma diye plan tahmin ediyorum.
Hmm. Bende de can turbo şey abi düşey. Can.
2020 can var. Sende ne var? 2310 aynı.
Hı. Ya,
Can turbo havalandırma bu tanklara yakışıyor ya.
hı hı. Ya canı da şeyden tak can demişim. Turboyu da şeyden takıyorum abi ya. Geri vitesi çok yavaş abi. Biraz daha hızlı geri çekilsin ya.
Ben bir ara ciddi ciddi buna şey tak. O ne lan? Televizyon mu koymuş yan tarafa? Büyülü müyülü bir şeyler var.
Ha, büyülü ayna, mistik ayna.
Ha. Ne bileyim böyle LCD televizyon koymuş gibi.
Şuradan bir sniper kalalım abi.
Yok, ben öne doğru birazcık şey yapacağım. Bu tankla arkada duracaksın.
Gidelim mi?
Gariban gibi. Abi selamünaleyküm. Ben de vurabilir miyim? Deyip
Spot dedim bu arada, bilgin olsun abi.
omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş.
60 TP ile aynı doldurup yarısını <laughs> vuruyor. Yok abi yarısı değil ya. 3'te 2'si diye. <laughs> 500 falan.
Ben burada spot yedim. Ağaç devirirken. O zaman muhtemelen şuralara kadar bir yerlere çıkmış diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Ha, biz Badger'ı destekleyelim. Hops.
Bizim T100 nerede? Sheridan'ın burada ne işi var?
Babam böyle <laughs> pasta yapmayı nereden öğrendi? Öyle bir sorular sordun ki abi. Aklıma direkt o geldi. Kabartma tozu ne kadar kabartır? Ve aleykümselam Mr. Güçlüoğlu, hoş geldin yoldaşım. Hayırlı geceler.
Ahmetçim hoş geldin çiçeğim.
Ahmet yoldaş hoş geldin. La bir dur artık ya. Aynen ya. Öyle abi. Talha abi. Alfası güzel de yüklemesine göre çok kötü. Yani bir 550 falan şöyle dümenden bir alfa yapabilirlerdi aslında. <clears throat>
PV gör. Ya şuraya geçin ya.
Çapı güzel ama. 127 milimetre. Güzel overmatch diyor. STRV'ler.
Dur ben oraya yardıma geleceğim biraz. Biraz bakayım. Şu penaltı sistemi bitsin de hemen bakıyorum.
T113 attı mı? Hangisi attı? Bu mu attı? Hadi be aga. Deminden beri tuttu. Becir. Oh. Anam anam anam. Oha, E100 buraya gelmiş lan. Anam çıldıracağım. Lan yere git E100. Et, et.
Ben tam donumdayım.
Ben de abi tek mermim var şu an. Yüklemeye çalışıyorum. İkinci mermim yüklendi.
Aynen, reload'unu bir tık kıssalar güzel olur bence.
Bence fazla güçlü olur.
Çok mu güçlü olur?
Hmm. Bir saniye, bir saniye, 1,5 saniye olabilir.
AMX-50B alınır mı?
Daha fazlası yemez.
Alınır. Alınır bu arada 50B. İyi bir destek tankı. Ama destek tankı. Masaya yumruk vuran bir tank değil. Ben masaya yumruk vuran tankları her zaman daha çok seviyorum. Her şeyi yapacak tank dediğin. IS-7 gibi. Yazık kafama. <laughs> Atla belki delersin 450'lik. Mouse gibi tarete bile açı vermeye çalışıyorum.
Oğlum çek namlunun topunu ya.
Kim abi? Ama 60 da.
60 TP'den bahsediyorum.
Hı. Ulan sağ kanadın anasını ağlatmışlar. IS-7'ye bak. Aslanım benim. Ama destek olanı yok ki.
VZ55 Amorek yedi.
VZ55.
Attı bu arada. 452.
Hı hı.
Ben tutturamadım ya. Güzel nişan alma alabilirdim.
Overmesh yapıyorum abi ben.
T100, T100'den E5 şey E3 bakmaya çalışıyor da
Yoksa. Aha.
ürkütmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Dur omuz omuza alayım yanına geleyim de.
Palette kal bakayım. <laughs> Yoldaşlar bakın unutmayın. Alman tarzı gövdelerde öyle aşağıdan görüyorsunuz adamı. Direkt paletine sıkın, paletle hasar. Overmatch babacım. Ben bundan hasar yerim ya. Ya 60 TP. Anneanneni kitleyeyim. Tövbe estağfurullah. T100 yeter lan.
Ben bir mermi yiyorum.
Umarım mühimmat falan atmaz da bu güzel maç zorlamaz. Hah. Geliyorum abi. Bir de çarpayım dedim de. <laughs> İçim.
50B. 50B yalnız şey Ahmet'im oynaması bayağı zor bir tank.
Evet, o da doğru.
Bunu söyleyeyim. Yani böyle tank avcısıyla ağır tank arası bir şey oynaman lazım. Koç gibi düşüneceksin.
Tank avcısı ağır tank yerine göre dümenden orta tank gibi.
Tabii.
Daha çok orta tanka benziyor da kamuflaj yok.
Hı hı.
Bazı haritalarda çok güçlü oluyor. Bazı haritalarda gariban.
Gariban.
13, 12 atış, 12 isabet, 10 deliş. 15, 12, 6.
40 yapar. Şey pardon.
40 yapar. Güzel abi.
15, 12, 6 benim.
Hı hı. 7 tahvil bırakmış.
Ürkütmek için bile çok mermi attım biliyor musun?
Aynen abi.
Yani o 452'nin sana çıkamaması.
<laughs>
T110E3'ün basamaması.
Bir de o şey abi. Benim birçok mermi overmatch'le girdi. Hep tavan zırhlarını kolladım da öyle girdi. Yoksa benimkiler hep yana falan atsaydım gidecekti. Mino var mı abi?